İkinci söz Sayın Murat Çepni'nin, buyurun.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. Evet, bu düzenlemenin farkına varan, arkasında gizli olan mantığı çözen altı yüz tane kurum e, itiraz etti ve buna dair bir açıklama yayınladılar. E, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Ziraat Mühendisleri Odası Diyarbakır Şube, Pembe Hayat L G B T Artı Dayanışma Derneği, Halkların Köprüsü Derneği, Şiddetsizlik Eğitim ve Araştırma Derneği, Elih -Batman Dernekleri Federasyonu, Doğu Güneydoğu Dernekleri Platformu, Demokratik Alevi Dernekleri, Koruyucu Aileler Yardımlaşma ve Yaygınlaştırma Derneği, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Samsun Şubesi. Tüm bu kurumlarımızı ben de buradan selamlıyorum ve mücadelelerinde başarılar diliyorum. Evet, on ikinci madde diyor ki: kişiler ceza süreleri geçmiş veya affa uğramış olsalar dahi dernek genel kurulları hariç hiçbir organında yer alam-, e, alamazlar. Evet, burada bir kere bir e, somut bir mantık hatası var. Genel kurullar derneklerin, hatta partilerin de en üst organlarıdır. Şimdi bir kişi e, cezadan muaf oluyor, yasal olarak cezadan muaf olmasına rağmen birincisi ömür boyu cezalandırılıyor. Çünkü örgütlenmek en insani e, haktır. E, bu haktan mahrum bırakılıyor. İkincisi, bu kişi e, buna rağmen genel kurulda görev alabiliyor, orada e, derneğe üye olabiliyor ve yönetici organı seçme hakkına sahip olmasına rağmen e, kişi kendisi yönetim organına e, seçilemiyor. Şimdi burada esastan bir e, mantık hatası var, esastan bir e, hata var. Dolayısıyla bu hatanın kendisi kuşkusuz e, dikkatten kaçmış olması mümkün değil. Burada olsa olsa kasıt, kasıtlı e, ya maddenin mantığındaki e, fikrin tezahürü ancak olabilir. Dolayısıyla hem kişinin e, örgütlenme hakkı burada tümüyle e, gasp ediliyor, hem de e, derneklerin kendisi aslında bir biçimde fiilen ortadan kaldırılmaya e, çalışılıyor. Şimdi maddenin getirdiği bu. Bu, bu maddeyi biz doğal olarak, somut olarak şöyle tarifliyoruz. Yani birincisi örgütlenme hakkına bir saldırıdır. Yani egemenlerin en çok korktuğu şey örgütlü kitlelerdir. Yani örgütsüz milyonlardansa örgütlü binlerden korkar, paniğe kapılır egemenler. Çünkü bilirler ki bir yerde örgüt varsa orada başkaldırı vardır, orada itiraz vardır, orada özgürleşme eğilimi ve talebi vardır. En nihayetinde bu iktidarın, e, tekçi iktidarın e, başından itibaren örgüt adına ne varsa, örgüt adına hangi e, yol ve biçim varsa buna dönük geliştirdiği saldırının bir yenisiyle e, karşı karşıyayız. Şimdi iktidar bize şunu söylüyor. Örgütlenebilirsiniz. Çünkü A K P örgütleniyor. Nerede örgütlenebilirsiniz? Gerici, faşist, e, cihadist, e, İşte yandaş her türlü örgütlenmede örgütlenebilirsiniz. Fakat demokratik, e, ekolojist, halkçı, kadın, özgürlükçü bir örgütlenmede örgütlenemezsiniz. Çünkü e, A K P'nin örgütlenmeden anladığı şey tam olarak bu. Bu, bu yasanın bir diğer özelliğine kayyumcudur. Bu yasa aslında dernekler üzerinden tüm toplumsal örgütlenmeye bir kayyum atanıyor. Şunu hatırlatmakta fayda var. Biz e, H D P belediyelerine atanan kayyumlar sürecinde şunu söylemiştik. Bu kayyumlar sadece H D P'ye, Kürt halkına, onların seçilmiş iradelerine, onların seçme seçilme hakkına dönük bir saldırı değildir. Bu saldırı tüm topluma, tüm Türkiye halklarına dönük bir saldırıdır. O yüzden tüm demokrasi güçlerine de şu çağrı yapmıştık. Bu kayyum siyasetine, bu darbeci siyasete hep birlikte hayır demediğimiz koşullarda yarın bu kayyum gelip hepimizin, herkesin en nihayetinde başına e, karabasan gibi çökecektir demiştik. İşte bugün bununla karşı karşıyayız. Şimdi yapılmak, yapılmak e, istenen şu. Bir, önce bir saadet zinciri kuracağız. Bu saadet zinciri zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapacak. Peki bunu yaptığımızda neye ihtiyaç var? Bir, zor ve şiddete ihtiyaç var. İşte A K P zor ve şiddetle, yani işte A İ H'min kararını tanımayan, Selahattin Demirtaş ve seçilmişlerimizi e, tahliye etmeyen, çizdim oynamıyorum diyen bir iktidar anlayışı. Peki bu yetiyor mu? Yetmiyor. Kitleler teslim alınamıyor. İtiraz edenler, hayır diyenler teslim alınamadığı koşullarda bunun yasal hale getirilmesi süreci başlıyor. İşte bugün e, işte bütün bu süreçte bütçe dahil yürüttüğümüz bütün bu süreçte gördüğümüz şey bu gayri kanuni, gayri insani uygulamaların yasalaştırılması e, işiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz e, esastan bu düzenlemelere karşı çıktığımızı buradan bir kez daha söylüyoruz. E, tüm demokratik güçlere, tüm halkımıza e, bize lazım olan şeyin örgütlenmek, örgütlenmek, örgütlenmek olduğunu söylüyorum. Teşekkür ediyorum.